Merhaba arkadaşlar, yeni bir C# temel anlatım dersine daha hoş geldiniz. Bu dersimizde dinamik dizileri göreceğiz. En son çok boyutlu diziler konusunu görmüştük. Bir önceki dersimiz, 13. dersimiz çok boyutlu diziler konusuydu. Biraz zaman geçti, ondan biraz dinlenmek istedim açıkçası. Üst üste videolar çekmeye başlayınca biraz dinlenme istedim. Artık zaten iki tane konumuz kaldı. Hemen bakalım isterseniz. Dinamik diziler, metotlar, konuyu geç, çok boyutlu diziler konusunu geç. Evet, bu kadar. Dinamik dizi nedir? Dinamik dizinin normal diziden farkı nedir? Öncelikle yeni bir proje oluşturalım ve ondan da bahsedelim proje oluştururken. Dinamik dizi nedir? Dinamik dizi arkadaşlar, adı üstüne dinamik. Dinamik ne demek? Yani siz şöyle açıklayayım işlevini. Dizi boyut belirlemesi yok. Yani tanımlarken boyutunu belirlemenize gerek yok. Dizi ne kadar nesne eklerseniz o kadar çok yer kaplıyor. Ne kadar çok nesne silerseniz o kadar çok yeri de azalıyor. Kapladığı yerde azalıyor. Ne kadar çok nesne eklerseniz o kadar kapasitesi oluyor. Kaldırırsanız o kadar yine kapasitesi azalıyor. Dinamik, sürekli kapasitesi değişen, her nesne sildiğinizde eklediğinizde değişen ve indeksleri de aynı şekilde değişen, boşluğu olmayan, hiçbir nesnede boşluk olmayan bir dizi çeşidi diyelim, dizi çeşidi diyelim. Normal diziden farkı bu işte zaten. Yani dinamik, normal dizide ne yapıyorduk? Tanımlarken kapasitesini belirtiyorduk. Su içtim, kusura bakmayın. Kapasitesini belirtiyorduk. Bunda kapasite belirtme olayı yok. Tamamen kendi tercihinize bağlı. Yani tercihinize bağlı derken tanımlıyorsunuz. Kapasite falan belirtmiyorsunuz. İstediğiniz kadar nesne ekliyorsunuz. O kadar da çok yer kaplıyor. Ve aynı zamanda şöyle bir özelliği var. Biliyorsunuz ki dinamik, yani klasik dizilerde ne yapıyorduk? Bir tür belirliyorduk. Veri tipi de belirliyorduk tanımlarken. Takıldım. Bu belirlediğimiz için de 10 türde, o türde nesne ekleyebiliyorduk ama artık dinamik dizilerde öyle bir olay yok. Eklemenize gerek yok. Yani tanımlarken veri tipini belirlemenize gerek yok. Otomatik tanımlıyorsunuz. Hangi veri tipini eklerseniz nesne o veri tipinde oluyor. Bu biraz daha şöyle sorunu doğurabiliyor. Mesela siz o verilerin hepsini teker teker çekmek istiyorsunuz ama verinin tipi belli değil. İşte o biraz da yeni sıkıntılar doğuruyor. Başlayalım. Suyumuzu içip Başlayalım. <clears throat> Sıcak olduğu için biraz daha hızlı boğazım kuruyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Adana'dayım. Sıcak. Çok sıcak. Esmiyor. Yapacak da bir şey yok. Şimdi Adana'da olduğumu belirttikten sonra şimdi dinamik dizilerde burada zaten bahsettim. Klasik dizilerle arasındaki farkından da biraz daha bahsedelim. Tanımlama farkından bahsedelim ilk başta. Ben şöyle açılışa geçelim. Geçeyim. Geçelim değil. Geçeyim. Şimdi klasik diziler nasıl tanımlanıyorduk? Mesela string türünde, int türünde olsun. Kaç kapasitesi 10 olsun mesela. Böyle tanımlanıyordu. Dinamik dizi peki nasıl tanımlanıyor? Bu şekilde. Farkları ne? Ortak noktaları ne? Ortak noktası ortasında eşittir olması ve new anahtar sözcükleriyle çağrılması. Farklı noktası ne? Bunun türü var, bunun türü yok. Bu bir kütüphane arkadaşlar. ArrayList. Şimdi yazmaya başlayalım. ArrayList bakalım çıkacak mı? Çıkmadı. ArrayList çıkmıyor. Abi neden çıkmıyor diye sorabilirsiniz. Veya hocam veyahut da işte bir şekilde hitap edersiniz bana. Sorunun hemen cevabını verelim. Çıkmamasının sebebi ArrayList. Bakın şöyle göstereyim. Burada belli bir kütüphaneler var. Bu kütüphanelere dahil değil. O yüzden görünmüyor ArrayList. Ek olarak kütüphane eklemeniz gerekiyor ArrayList'in görünmesi için. Peki ArrayList'in görünmesi için hangi kütüphane eklememiz gerekiyor? Kütüphane eklemek için anahtar sözcüğümüz using. Burada görüldüğü üzere şöyle gösterebilirsem. Using. Biz de using anahtar sözcüğünü kullanarak kütüphanemizi ekleyelim. Kütüphanemiz ne? System.collections. Hemen ekleyelim. Using yazıyorum. Using. Using deyince şöyle yazmayın. Yani lütfen. System.collections. Görmüş olduğunuz gibi mavi oldu. Bunu ben tanıyorum demek istiyor Visual Studio bir de bize. Collections görmüş olduğunuz gibi System Collections ArrayList. Yani Collections'ın altında yer alan bir kütüphane bu. Bir class sınıf diyelim. Bunu veri tipi gibi kullanacağız. Şimdi ArrayList dinamik dizi diyelim sadece. Eşittir new ArrayList diyorum. Bu kadar. Tanımlama olayı bu kadar. Ne kapasite belirttim ne de tür belirttim. Hiçbir şey belirtmeden tanımladım. Şimdi devam edelim. Bunları belirttik, tanımladık. Şimdi nasıl veri ekleyeceğiz? Nasıl yapacağız? Dinamik dizilerle değişikliği, farklılığı ne? Hemen bunlardan bahsedelim. Metot olarak da gerçekten güzel metotları var içinde. Bu metotlar da gerçekten Dizi olayında işinizi kolaylaştırıyor. Tabi şöyle bir kötülüğü var. Dinamik dizilerde klasik dizilere gibi çoklu boyutlu yok. Öyle bir olay yok. Sadece tek boyut arkadaşlar. 2 boyut, 3 boyut yapayım yok. Klasik dizilerde var ama dinamik dizilerde yok. Ama dinamik dizilerinde hani tek boyutlu bir dizi ihtiyacınız var. Ama klasik diziden daha işlevsel bir dizi bu dinamik dizi. Bazı işlerinizde işinize yarayabilir ki ben eminim ki birçok işinize yarayacak. Hemen ekleyelim. İçine object alabiliyor. Yani tüm veri tiplerini alabiliyor. Object. Bunu demek istiyor yani. İstediğim veri tipini yazabilirim. İstediğin veri tipini yaz. İstediğin şeyi ekle diyor bana. Çünkü ben dinamiyim diyor. Her şeyle uyum sağlarım diyor. Eyvallah diyoruz ve başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar dizinin içine önce bir string değer atayalım. Mesela kod evreni olsun. Böyle kalsın. Dizi nokta add. Bu sefer sayı yazalım. Int yazalım. 12. Neden 12 yazdığımı bilmiyorum. Şimdi bir bool değer yazalım. False. Neden false yazdığımı bilmiyorum. Aslında olumlu bir insanım ben ama false yazdım nedense. Dizi add. Ne diyelim buna da ne türünde olsun? Aklıma bir şey gelmiyor. Char olsun. A. Tabi noktalı virgülü orada bırakacağız. Almayacağız noktalı virgülü. Başka veri tipi kaldı mı? String, int, bool, char, popüler olanlardan float mesela. 14.5 f yazalım. Bu da float oluyor. Şöyle gösterebilirsem. String no, system nokta single, single da float. Bakın zaten yazıyor altta. Precision floating. Göstermeye çalışırsam gidiyor arkadaşlar. Şu anda elimle gösteriyorum nedense. Hiçbir şey anlamadım. Elimle gösterince göreceğinizi düşündüm. Halbuki öyle bir şey yok. Şimdi double'a geçelim. 14.4 bu double oluyor sanırım. Yanlış bilmiyorsam. Aynen double oldu. Ne bulursam koydum içine. Hangi veri tipinde varsa hepsini koydum. Daha fazla cıvını çıkarmanın alemi yok. Yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. 3 6 tane, 3 değil 6 tane veri ekledik. Güzel. Peki bu verileri nasıl alacağım? Bakalım alabilecek miyiz? Bizim klasik list box'ımız vardı biliyorsunuz, kullanıyorduk dizilerde. Dinamik dizilerde de kullanacağız onu. Şöyle yapalım. Şöyle kalsın, hiç buton buton gerek yok. Açılışta hızlı bir şekilde for each'ı yazalım. For each ile ekleyeceğiz. Burada var diyor. Var. Türkçe anlamındaki var değil. Bu bir veri tipi var arkadaşlar. Şimdi bakın. Ben bunu string yaptım. Hani hatasını da görelim. Biz bir rahatlayalım. İçimiz rahatlasın. Şimdi izleyin.
Items.add. Yaşananları iyi izleyin. Oluşacak hataları iyi izleyin. Hata oluşmazsa şu anda fena bir şekilde rezil olacağım. Onu da izleyin. Start'a bastım. Bir şeyler yaptı Visual Studio. Acayip yavaş bu arada 2015. Söylemiştim daha önce ama yine söylüyorum. Çok yavaş. Zaten daha hemen şakırt diye şakırt şeklinde, bakın şakırt şeklinde hatayı gösterdi. Sistem int32 türünde nesne string türüne atılamadı. Doğru söylüyor. Atılamadı. Haklı da. Ne yapacağız o zaman? Ne yapacağız sizce? Düşünceniz var mı? Bunu int mi yapacağız? Int yaparsak da öbür türlü hata verir. Ne yapacağız o zaman? Vardı değil mi başındaki? Bakın var yaptım, izleyin. Şakırt değil bu sefer. Şakırt değil. Hızlı bir şekilde tık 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 şeklinde bize nesneleri yazdırdı, verileri yazdırdı ve hiçbir şekilde kayıp olmadan, yani kayıp olmadan derken şöyle, hiçbir şekilde hata vermeden, veri tipini hiç sormadan yazdırdı hepsini. Halbuki hepsinin veri tipi farklıydı. Neymiş demek ki? Var da tüm nesnelerin içine, yani tüm nesneleri alabiliyormuş. Ufak bir sessizlik duyarsanız su içiyorumdur, <laughs> anlayın. Evet, şimdi <clears throat> geçtik. Anladınız. Nasıl hepsini birden for each ile yazdırabileceğimizi anladınız. Var sağ olsun bize yardımcı oluyor bu konuda. Type of object in the collection to iterate through. Ne anlama geldiğini Türkçe'ye çeviremeyeceğim şu anda. Kusura bakmayın. Kıt Türkçem, evet, kıt İngilizcemle şu anda çeviremeyeceğim. Google Translate, Bing Translate bir şekilde araştırın, bulun. Evet, şimdi bu konuyu geçtik. Güzel, evet güzel. Biz verilerimizi ekledik, listeledik. Ben birkaç tanesini silmek istiyorum belki bazen. Silmek isteyebilirsiniz. Mesela ben beğenmedim. Neyi beğenmedim? Float olan beğenmedim. Dizi nokta remove. İki tane seçenek var. Remove ve remove at. Remove belirttiğiniz objeyi siliyor. Remove at de belirttiğiniz indeksteki objeyi siliyor. Yani remove'a girip içine değerini yazmam lazım. Hangi değeri sileceğim? Bunu sileceğim değil mi? Kopyala yapıştır yaptım. İzleyin şimdi. Görmüş olduğunuz gibi bizim bir tane değerimiz vardı. Neydi o? 14.5'ti. 14. Evet, 14.5'ti. O değer gitti. Görmüş olduğunuz gibi. Sildi. Hiçbir hata vermedi. Ben adını bilmiyorum. Verinin hadi ne olduğunu bilmiyorum. Ne yapacağım o zaman? İndeks olarak sileceğim. O zaman ne yapacağım? Remove at kullanacağım. Remove at de belirttiğiniz indekstekini siliyor. İndeksi kaçmış? Nasıl bulacağız? Sıfırdan başlıyoruz değil mi? 0, 1, 2, 3, 4. Neymiş? 4'müş. 4 yazdım.
Yine start'a bastım. Yine aynı veriyi sildi. Görmüş olduğunuz gibi siliyor. Başka bir indeks yazalım. 5 yazalım mesela. O zaman ne yapacak? Son veriyi silecek. Güzel güzel görmüş oldunuz nasıl veri silineceğini. Zaten burada da gerekli özellikler, metotları gösterdim. Remove at ve remove biraz erken gösterdim ama olsun. Insert, add ve sort metotları da var. Add'i gösterdim. Insert ile sort kaldı. Metot olarak sonra da özelliklerine geçeriz. Aslında özellikleri önce göstermek lazımdı ama yapacak bir şey yok. Şimdi insert ile sort kalmıştı değil mi? Insert ne? Sort ne? Sort'u klasik dizilerden aslında hatırlıyoruz. Neydi sort? Sıralamayı sağlıyordu. Nesneleri A'dan Z'ye sıralıyordu. A'dan Z'ye, 1'den 9'a vesaire. 1'den sonsuza daha doğrusu sıralıyordu. Bu da o anlama geliyor. O işe yarıyor. Nasıl yapacağız? Dizi nokta sort diyorum. Bu kadar. Diziyi sıralıyor. Start diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir hata verdi. İki öğe karşılaştırılamadı dedi. Ne anlama geliyor bu? Veri tipleri farklı. O yüzden bu hatayı verdi. Karşılaştıramıyor. Verileri karşılaştıramadığı için bu hatayı veriyor. Yani farklı tipte verileri sort edemezsiniz. Yani sıralayamazsınız. Onun için farklı bir yöntem kullanacağız. Yani farklı bir yöntem derken hepsini string'e çevirmemiz gerekecek. Baş harfleri karışık olan bir şeyler yazıyorum. Z'den başlasın bu da. Random gülüş gibi olabilir ama normal yazıyorum bunu arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Start sort yazdım. Start'a bastım. Görmüş olduğunuz gibi sıraladı. Normalde sırası böyle değildi bunun. Görmüş olduğunuz gibi kod evreni başladı ama şimdi kod evreni sondan birinci olmuş. Kötü oldu tabii bu. Neyse. A'dan Z'ye sıraladı. Tam anlamıyla A'dan Z'ye sıraladı. Sort bu işe yarıyor. Yani sort'un başka bir olayı yok, bu kadar. Insert vardı bir de. Insert ne anlama geliyor? Insert bir an ekleme anlamında kullanılıyor ama insert add gibi bir işlevi yok insert'ün. Insert belirttiğiniz indekse ekliyor. Yani araya ekliyor. Mesela sen bir veri ekleyeceksin. Veri sona ekleniyor. Sen sona eklemek istemiyorsun. Veya işte şuraya mı falan eklemek istiyorsun. O zaman devreye insert giriyor. Dizi nokta insert. Sort'u silelim ki insert'ın olduğu anlaşılsın. Insert diyorum. Bizden iki parametre istiyor. Birincisi index, ikincisi value. Index hangi indeks ekleyecek? O ikinci parametre olan object value ise value de belirteceği, yani ekleyeceğimiz değer. İndeksi kullanalım. Önce kaçıncı? 2'ye eklesin. Bakalım ne olacak.
2'yi ekleyecek ve value'miz yani değerimiz de ne olsun? Read olsun. Benim nickim olsun. Start'a bastım ve görmüş olduğunuz gibi 0, 1 ikinci indekste olmuş oldu. Yani bu işlemden sonra burada belirttiğiniz veri bu indekste olmuş oluyor. Anladınız sanırım. Ve şöyle bir şey oluyor. Şöyle bir durum var. Insert yaptıktan sonra nesnelerin yeri değişebiliyor. Karışabiliyor. Bunu da belirtelim buradan not olarak. Dipnot olsun size. Güzel bir dipnot olsun. Suyu içerken bardağı mikrofona çarptım. Şimdi <clears throat> özelliklerimize bakalım. Capacity count. Hemen capacity ile count'a bakalım. Birbirlerine benzer yapılarda zaten. Şimdi insert'ı falan yaptık. Capacity count var. Onları da işlemden sonra göstertelim. Message box'da önce capacity'yi gösterelim. Ne yazıyorum? Dizi nokta capacity. Bu kadar. Tabi string'e çevirmem gerekiyor. Neden? Çünkü bu int türünde geliyor. Onu da hemen string'e çeviriyorum ve yazdırıyorum. 8. 8 mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 değil mi? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 8 kapasite. Kapasitesi 8'miş. Yani bir tane daha alabilir anlamına geliyor bu. Tabi kapasite sürekli artabiliyor. Bir fazlasını gösteriyor kapasite. Onu söyleyelim. Mesela biz bir tane daha veri ekleyelim. Bu sefer insert ile eklemeyelim. Add ile ekleyelim. H'den başlasın. Bu sefer de start diyorum. Yine 8. Görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane daha ekleyelim. Ne gibi farklılıklar olacak? J'den başlayalım bu sefer. 16. Görmüş olduğunuz gibi ne oluyor? Olayı anladınız sanırım. Anladınız mı? Hayır, anlamadınız. Ve anladınız. Bilmiyorum. Şimdi belirli kapasiteler var arkadaşlar. 8. Şimdi kapasite 8 iken 8 yani 8 kapasitelik yer kaplıyor. 16'ya çıkınca yani 8'i aşınca 16'ya geçiyor otomatikman. 16 olunca da daha fazla yer kaplamaya başlıyor. Yani eklediğiniz veriye göre belirli şeyler var. 8, 16, 32, işte 64, 128, 256, 512 böyle böyle gidiyor. 1024, 2048 böyle böyle gidiyor. Buna göre de yani RAM'de kapladığı alan artıyor arkadaşlar. Bunu anlamış olduk böylece. Ben de bilmiyordum açıkçası. Şu an yeni yeni keşfettim açıkçası. Yani nasıl açıklayacağım ben bunu diye düşünüyordum kendi kendime. Count'a geçelim. Peki count'un kapasiteleriyle arasındaki fark ne? Count ne? Kapasite ne? Birbirine benzer yapıda dedim. Halbuki değil. Start dedim. 9 çıktı. Kapasite kaç çıkmıştı? Hemen ikisinin değerlerini karşılaştıralım.
Slash n bir alttaki satıra geçiriyor. Onu da belirteyim. Soran olur belki. Çok izlenme olmuyor ama ben yine de belirteyim de. Aslında toString yapmaya gerek yok. Boşu boşuna yazmayalım toString diye. Start'a bastım. Kapasite 16, count 9. Ne anlama geliyor bu? Aralarında ne kadar fark var? Bir tanesini silelim mesela. 8 8 oldu. Tekrardan bir tanesini arttıralım. 9 16 oldu. Şu anlama geliyor. Kapasite dediğim gibi biraz önce belirttiğim kapasite veriler 8 mesela. İlk başta 8 ile başlıyor arkadaşlar. Daha doğrusu 4 ile başlıyor tahminimce. 2 ile başlıyor olabilir, bilmiyorum. Şu anda kaçta başladığını. Her veri arttığında belirli kapasiteler var. Mesela 2 belki de kaç byte bilmiyorum ama kaç byte alan kapladığını bilmiyorum. İnternette araştırır belki öğrenirsiniz. Belirli bir alan kaplıyor 2. 4 ondan daha fazla kaplıyor. 4'ü aşınca kaça geçiyor? 8'e geçiyor. 8'i açınca 16'ya geçiyor. Böyle böyle 16'yı da aşınca 32'ye geçiyor. Ve böylece de kapladığı alan artıyor arkadaşlar. Count ne peki? Count da arkadaşlar nesnelerin kaç tane olduğunu belirtiyor. Yani içinde kaç tane nesne var. Length, dizideki length olayıyla aynı yapıda. Bu kadar yani. <laughs> Anlatacak başka bir şey yok. Belirteceğim başka herhangi bir şey yok. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça